Yazılı sınavlarına hazırlık çalışmalarımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdi 9. sınıftan kümeler konusuyla ilgili bir yazılı çalışmamız var. 10 tane sorumuz var. Videoyu sonuna kadar izleyip faydalanmaya çalışalım. Alt kümelerini liste biçimde yazınız diyor. Hemen yazıyorum. 3 tane elemanı olduğu için 8 tane alt kümesi olması lazım. Hemen birincisini yazalım. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Bu kesin. Bir de kendisi de kendisinin alt kümesidir. Bu da doğru. Devam ediyorum. Bir elemanlı olanları yazıyorum. A, evet 4 numaralı yazacağım. A4 eşittir B olsun. Sonra A5 eşittir sadece C olsun. Şimdi iki elemanlı olanları yazıyorum. Mesela AC olsun. Sonra AB olsun. A8 olarak da BC olsun. Evet. Gördüğünüz gibi 8 tane elemanı bu şekilde yazdım. Evet, devam edeceğim. Kümelerin kaç tanesinde 2 bulunur, 3 bulunmaz? Evet, ne demiştik? Bulunur ya da bulunmaz ne diyorsa bunu kümeden atıyoruz. Evet, 2 ve 3'ü atarsak kaç tane eleman kaldı? 5 tane eleman kaldı. 5 eleman kaldı. 5 eleman kaldığı için 2 üzeri 5 yani 32 tane alt küme sayısı vardır. Cevabımız bu şekilde oluyor. Devam ediyorum. Evet, şöyle bir şey var. Sağlayan kaç tane alt kümesi vardır? Evet, örneğin öncelikle A kesişim B'yi yazalım. İkisinde de olan X, Y vardır. Alt küme K, alt küme. Birleşime bakalım. X, Y, Z, T yazdım. Sonra da M, N yazdım. Evet, şimdi burada K ne olabilir? Alt kümesi kaç tane? Yani bu şartı sağlayabilecek şekilde. Öncelikle K'nin içinde X, Y olması lazım zaten alt küme olması için. Ve bunun yanında bir şey olmayabilir veya bir tane veya iki tane veya üç tane veya dört tane eleman olabilir. En fazla dört olabilir çünkü şuradan yani daha büyük olduğu kümeden farklı olarak Z, T, M, N var. O zaman dört tane bu elemandan kaç tane alt küme oluşabilir diye düşüneceğiz. 2 üzeri 4'ten cevap 16 oluyor. Evet, devam ediyorum. Evet, böyle bir şey var. Şimdi burada küme çizmem gerekecek. Evet, büyük bir küme çizdim. Şöyle bir küme daha çizdim. A ve B kümeleri bunlar. Burada 3'ün, 4'ün ve bir şey bunlar birbirine çarpılmış. Bu yüzden bu katsayılara bakarak bizim burada bir ekok yapmamız lazım. Örneğin buraya 4K dersem burası 3K olması lazım. Buranın da 12K olması lazım. Evet. Şimdi şuna bakalım mesela A'nın değili ile B'nin değilini birleştirirsek neresi olur? Yani bölgesel olarak bu neresi oluyor? A'nın değili şurası.
B'nin değili şurası. İkisini birleştirirsek gördüğünüz gibi sadece şu kesişimi almamış oluyor. Doğru mu? Zaten bu De Morgan kuralından A'nın değili birleşim B'nin değili aslında A kesişim B'nin değili demek değil mi? O zaman A kesişim B'nin dışındaki bölgeyi alıyoruz. Yani burası 12K demek. Şimdilik bu aklım bu bir yerde dursun. Devam edeceğim. B eksi A şurası değil mi? A'nın değili 4K'ymış. A'nın dışında. Evet, A'nın dışında. 4K'ymış. 3K burası olduğuna göre K kalmıyor mu buraya? Evet, 4 tane K'yı yerleştirdim. Burası da burası nokta nokta yaptığım yer 3K ve K'nın toplamı ilk başta 12K olduğunu söylemiştim. O zaman 4K zaten belli burada. Geriye 8K kalıyor değil mi? Bu arada B'nin dışı, B'nin değili eleman sayısı 18'miş. Evet. B'nin dışında ne görüyorsunuz? B'nin sınırlarını görüyorsunuz. Evet. Bunun dışında ne var? 8K artı K. Yani 9K. Bu eşittir 18'miş. Bu durumda K eşittir 2 olmaz mı? Evet. A eksi B'yi soruyor. A eksi B şurası değil mi 8K? A eksi B bölgesi eleman sayısı 8K'dır. K yerine 2 yazarsam 8 çarpı 2 16 olur. Cevabımız bu şekilde 16 oluyor. Evet, kamerada bir sıkıntı oldu. Devam ediyorum. Evet, burada kartezyen çarpım var. Kartezyen çarpımla alakalı bakalım nasılmış. İkisi arasında ortak olarak A kartezyen var değil mi? B kesişim C'nin bunun eleman sayısı. Evet, B ile C'yi kesiştirirsek ortak olarak neler var sizce? A, B, E. Evet, başka da yok. A, B, E. 3 tane var o zaman. Bu arada bunun eleman sayısı eşittir SA çarpı S, B kesişim C'dir. B kesişim C'nin eleman sayısı 3'tür bu arada. Evet, şimdi A'ya bakalım. A'nın eleman sayısı kaç? 5 tane. O zaman 5 kere 3, 15. Cevap 15 oluyor. Sıradaki sorumuza geçelim bakalım. Evet. Futbol, voleybol, basketbol oynayanların bulunduğu 80 kişilik bir grupta voleybol oynayan herkes futbol da oynuyormuş. Evet. Yani voleybolun içinde bir futbol kümesi, futbolun içinde bir voleybol kümesi var. Şöyle bir şey. Her üç oyunda da oynayanlarla hiçbir oyun oynamayanların toplamı 15'miş. Bir de şöyle basketbol varmış. Yalnız iki oyunu oynayanların sayısı. Evet. Her üç oyunu oynayan şurası değil mi? Hem voleybolun içinde hem basketbol hem de futbolun içinde. Hiçbir oyunu oynamayan da dışarısı oluyor. Buna da B dersem yani A artı B eşittir 15 mi demek? Yalnız iki oyunu oynayanların sayısı yalnız bir oyunu oynayanların sayısının 4 katıymış. Evet, bunu da maviyle yazın. Yalnız iki oyun ne demek? Ya voleybol ve basketbol olur.
Evet, şuna bakabiliriz. Mesela şuraya baktığımızda şuraya C dersen hem burası voleybol hem de futbol oluyor. Evet. Ve şuraya da bakabiliriz. Şuraya D diyelim. Burası nedir? Hem futbol hem basketboldur. Evet. Başka da yok. Bu ikisini eşittir. Yalnız birini oynayan, burası yalnız basketbol, burası da yalnız futboldur. Bunun 4 katıymış. Bir de tamamı 80'miş. Yani A artı B artı C artı D artı E artı F eşittir 80'miş. C artı D yerine 4 tane E artı F yazıyorum. A artı B zaten 15. Bunu karşıya atarsam 4 tane E artı F, bir tane de var. O zaman 5 tane E artı F eşittir 80 eksi 15 yani 65 oluyor. Her tarafı 5'e bölersen E artı F eşittir 13 oluyor. Evet, bize neyi soruyor bakalım. Yalnız bir oyunu oynayan, yani şurası ve şurası. Yani E artı F'yi soruyor aslında. Cevabımız bu şekilde 13 oluyor. Sıradaki soruya geçelim bakalım. Bir sınıfta matematik Türkçe derslerinden başarılı ya da başarısız öğrenci bulunmaktadır. Bu sınıfta 4 kişi her iki dersinde başarısız. Evet. Hemen kümeyi çizelim. Bu Türkçe için olsun. Bu da matematik için olsun. Her iki derslerinde başarısız 4 kişi var. Yani bunlar dışarıda. Sınıfta 15 kişi matematikten, 12 kişi Türkçeden başarısız. Evet. Şöyle yapalım. Matematikten başarısız demek matematik sınırlarının dışında olan eleman demek. Evet. Burası 15 olduğuna göre ve şurası 4 ise buraya 11 kalmaz mı? Aynı şekilde Türkçenin dışına bakarsak, Türkçenin dışında. Gördüğünüz gibi sadece 4 ve şu bölge var. Evet, burası da 12'ymiş. 4 ile neyi toplarsak 12 olur? 8. Evet. Başka ne istiyor? Sadece bir dersten başarılı olan. Sadece bir ders demek 11 ve 8'in olduğu yerdir. Toplarsak cevabımız bu şekilde 19 oluyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet. Evet, A kümesinin elemanları 4'ün katı olan sayılar eksi 6 ile 72 arasında. En küçük eksi 4 yazarız. Sonra 0, 4 şu şekilde. En sonunda 72 yazarız. Devam ediyorum. B için bakarsak 3'ün katı olan sayılar eksi 6'dan başlar. Sonra nereye kadar gider? 57'ye kadar gider. Burada birleşimin eleman sayısını soruyor. Hemen şöyle bir şey yazalım. Birleşim eşittir SA artı SB eksi SA kesişim B değil mi? Evet, SA neydi? A'da kaç tane eleman var? Yani 4'er 4'er artarak 72'ye kadar gidiyor. Burada kaç tane eleman var? Evet, 4'ten başlayıp şurada 18 tane var. Burada da 2 tane var. 20 oldu o zaman. Aynı şekilde burada da 3'er 3'er gitmiş. 19 tane de burada var. 3 tane de burada var. 22 oldu burası da. Eksi kesişim. Yani hem 3'ün hem de 4'ün katı olan sayılar 12'nin katıdır değil mi? Kesişimin eleman sayısını yazarsak 12, 24, 36, 48. Evet. En küçük sayı olan 57'ye göre yapmamız lazım. Yani bu 57'yi geçemeyiz biz. 4 tane de buradan geldi. 42'den 4'ü çıkarırsak 38 oluyor cevabımız. Evet, umarım burası da anlaşılır olmuştur. Devam ediyorum. Sonlu sonsuz olanları yazınız demiş.
Eksi 5'ten küçük negatif tam sayılar. Eksi 5'ten küçük olanlar eksi 6, eksi 7, eksi 8 şeklinde gidiyor. Nereye kadar gidiyor? Sonsuz. Demek ki bu sonsuz bir küme. X asal rakamlar. Evet, bunlar nelerdir? 2, 3, 5, 7. Gördüğünüz gibi sayabildim ve yazabildim. O zaman bu ne oluyor? Sonlu oluyor. Karesi 19'dan küçük olan reel sayılar nelerdir? Burada karesi 19'dan küçük olan reel sayı. Yani birçok sayı var ve bunun içerisinde karesi 19'dan küçük olan birçok sayı var. O yüzden bu sonsuz oluyor. Karesi artı 4 eşittir 0 olan tam sayı. Evet. Artı 4'ü karşıya atarsak x kare eşittir eksi 4 mü oluyor? Evet. Böyle bir şey sağlayan bir tam sayımız yok. Reel sayımız da yok. Yani karesini aldığımızda hiçbir sayı negatif olmaz. Bu yüzden boş küme oluyor. Bunun bir elemanı yok çünkü. 2 ile 3 arasındaki rasyonel sayılar birçok tane vardır. Bu yüzden sonsuz oluyor. Evet. Burası da bu şekildeydi. Devam ediyorum. Son sorumuza geçtim. Böyle bir şey verilmiş. Buna göre C kümesini liste şeklinde yazınız demiş. Evet. C ne demekmiş? Y ile Z'yi topla. Yani A'dan bir eleman al. B'den bir eleman al. İkisini topla. Örneğin A için 1'i alırsam, B için 3'ü alırsam, A için 1'i aldım. Bu sefer B için 5'i aldım. A için 1'i, B için 7'yi aldım. Bu durumda topladığımda 4, 6 ve 8 mi oluyor? Evet, bu C için bir eleman. Evet, C'nin elemanları bu oluyor. Bu devam ediyorum. Bu sefer A yerine 2, B yerine 3, 5 ve 7 alıyorum. Toplarsak 5, 7 ve 9 mu olur? Evet. Bu sefer de A yerine 3, B yerine 3, 5, 7 alıyorum. Toplarsak aynılarını bir daha yazmayacağım. Sırasıyla 6, 8 ve 10. Evet. Aynılarının üstüne çizgi atacağım. 6 var. 6 var zaten. 8 de var. O zaman C kümesinin elemanları şu şekilde oluyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Burada aslında şöyle de yapabilirdik. En küçük olanları alırsak 3 artı 1 4 yapar. En büyük olanları alırsak 7 artı 3 10 yapar. Evet. Umarım anlaşılabilir olmuştur. Sorularımız bu şekilde çözüldü. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.